Hazreti İsmail'in kurban edilişini, İbrahim peygamberin gördüğü ilahi bir rüya ile evladını Allah yolunda kurban etmesi hadisesini konuşacağız. Allah'ın peygamberleri çeşit çeşit imtihan edilmişler. Allah kullarını ve hususen de peygamberlerini dayanılmayacak, zor gelecek ağır imtihanlarla imtihan etmişler. Hazreti İbrahim'in hayatı da öyle değil mi? Her bir sahnesi, her bir hatırası insanoğluna hakikaten ibretler veren büyük hadiseler değil mi? İşte bu mekanı biliyorsunuz, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu mağara, ateşe atılıp ateşin suya döndüğü yer, putların boynuna balta takması, putları kırması ve Hazreti İbrahim'in tevhid mücadelesi. Allah'ı birleme, Allah'ın bir ve tek olduğunu kainat durdukça insanlığın yüreğine kazınan mekan. İbrahim Aleyhisselam oğlu Hazreti İsmail'i kurban edişi dedik. Kurban Allah'a yaklaşmak, yakın olmak, Allah'a yakın durmak, Allah'a yaklaşmak. Dolayısıyla Hazreti İbrahim Peygamber'in oğlu İsmail Aleyhisselam'ı kurban edişi buradan başlayan bir hikayenin devamıdır. Hazreti İbrahim Allah tarafından hicretle emredilince ailesini, yanındaki Müslümanları Hazreti Lut Aleyhisselam, daha sonra kendisine peygamberlik verilecek Lut Aleyhisselam da Hazreti İbrahim'in akrabasıydı, o da buradaydı. Beraberce yola çıktılar. Hazreti İbrahim peygamberin Filistin'e doğru yürüyüşünde büyük olaylar meydana gelecek. Harran valisinin Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın hanımı Sare annemize göz dikmesi ve onun için kötü şeyler düşünmesi. Sarayda bir kadının çaresiz hali, Müslüman bir hanımın, Müslüman bir kadının çaresiz, sadece Rabbine yalvaran, Rabbine sığınan, Rabbine yakaran yalnız ve zor imtihanı. Bir kadın ne yapsın ki Harran valisinin azmış, kudurmuş, çok affedersiniz kötü niyetleri karşısında. İbrahim peygamber biliyorsunuz bu senin neyin dediklerinde valinin adamları, Harran valisinin o zamanki zalim, kötü niyetli adamları bu senin neyin dediğinde eşi için kız kardeşim demişti.
Kale uhti, İbrahim dedi ki bu benim kız kardeşimdir. Oysa eşiydi. İnsan eşine kız kardeşim der mi? Evet, imanda o onun kız kardeşiydi. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın Harran'ın o zalim idarecilerine, o zamanki müşrik, Allah düşmanı, ahlak ve edep dışı bu adamların şerrinden korunmak için böyle bir çareye başvurmuştu. Daha sonra Harran'ın valisinin odasında yaşanan o ilginç hadiseler, Hazreti Sare'yi Allah'ın koruması, onun gözyaşları içinde yaptığı duayı, İbrahim peygamberin eşinin iffeti ve namusu için Allah'a yakarışı, Rabbimizin katında ses bulmuş ve Harran'ın o kötü niyetli, ahlak dışı, edep dışı niyetler taşıyan valisinin kolları dibinden kurumuş. Hazreti Sare'nin duasıyla seni bırakmayacağız diye tehdit edince yeniden kolları canlanmış. Hazreti İbrahim peygamberin eşine dokunmaktan 3 defa böyle olaylar başına gelince vazgeçmişti vali ve Hazreti Sare'ye hediyelerde bulundu. Hazreti Sare annemize orada verilen hediye Hacer annemizdi. Hazreti Hacer annemiz de o hediyelerden birisi. Beraberce geldiler Filistin'e. Hazreti Hacer ve Hazreti Sare, Hazreti İbrahim, Lut aleyhisselam Ürdün topraklarına girdiklerinde artık ayrılacak. Onu Allah orada görevlendirecek, yol devam edecek, Filistin'e gelinecek. Uzun yıllar Hazreti İbrahim çocuk sahibi olamayınca Allah Celle Celaluhu'nun hikmetiyle Sare annemizin içine dolan bir merhamet, kocasının Allah'tan evlat isteyen, namazlarda, secdelerde, gözyaşı içinde Allah'tan hayırlı bir zürriyet isteyen İbrahim peygamberin o duaları karşısında Sare annemiz eşini kendi hizmetkarı olarak Urfa'da kendisine hediye edilen Mısır kökenli Hazreti Hacer'i nikahlayacak kocasına. Belki bundan bir çocuğun olur diyecek. Hazreti İbrahim peygamberimizin Hacer annemizle evlendikten sonra gerçekten İsmail peygambere hamile kalacak. Çocuk doğup da artık Hazreti İbrahim'in onca yıl çocuğu olmamış, onca yıl bir evlat sahibi olamamış Hazreti İbrahim'in Bir oğlu dünyaya gelince Sare annemizin her insanda olabileceği gibi bir kıskançlık belirdi. Belki Hacer annemiz de benim çocuğum var, daha gencim diyerek belki Sare annemizin zoruna gidecek tavırlarda bulunmuş mudur? Bütün bunları Rabbimiz bilir. Ama sonuçta Hazreti Sare ile Hazreti Hacer annemiz arasında bir şiddetli geçimsizlik olduğunu görüyoruz. Hazreti bu zor imtihanda, bu kendini aşan, evdeki huzursuzluğu, çözümü olmayan bir noktaya gelmiş bu durumda tıkandığı yerde Allah ona başka bir imtihan kapısı açmış, Mekke'ye göndermiş. Mekke-i Mükerreme o zaman bomboş bir çöl, dağlar arasında çukur bir nokta. Hazreti İbrahim peygamberimiz onları imtihan gereği ana oğul oraya bırakmış. Zaman zaman gelip gitmiş Filistin'den Mekke'ye Hazreti İbrahim peygamber. Ama Hazreti Hacer oğlu İsmail'i Mekke'de büyütmüş. Önce Yemen tarafından gelen Cürhumiler Hazreti İbrahim aleyhisselamın eşi Hacer'den suyu kullanma izni istemişler. İzin verilecek. Hazreti Hacer bu su hepimize yeter diyecek. Zemzem dediğimiz kıyamete kadar Allah'ın bir mucizesi Zemzem'i Cenab-ı Hak Hazreti Hacer'in koşusu Safa ile Merve'nin bedeli olarak hediye ettiği Zemzem'i birlikte kullanacaklar. Aradan yıllar geçecek. Belki 10 yıl, belki 12 yıl. Hazreti İbrahim Filistin'de bir gün bir rüya görecek. Gördüğü rüya oğlunu kurban ettiğini görüyordu Allah yolunda. Bir baba oğlunu elleriyle nasıl kessin ki? İşte bugün şu mübarek bayram günü kestiğiniz, kesiyor olduğunuz, keseceğiniz kurbanların temeldeki bir hatıra, Kur'an'dan gelen bir hatıra. Cenab-ı Hakk'ın Saffat suresinde ve diğer ayeti kerimelerde bolca anlattığı Hazreti İbrahim'in evladı İsmail'i yoluna kurban adaması. Değerli kardeşlerim, Hazreti İbrahim aleyhisselam yıllar sonra gördüğü bir rüya üzerine Mekke'ye gelecek. Filistin'de eşi Sare annemizle beraber yaşarken 3 gün ya da Allah daha iyisini bilir, 3 defa farklı zamanlarda belki de rüya görecek. Rüyasında oğlunu Allah yoluna kurban etmesini Allah kendisinden istiyor. Bu rüyayı ilk gördüğünde Hazreti İbrahim Aleyhisselam normal bir rüyadır diye geçecek. İkinci gün görünce bu Allah'tan bana bir haberdir diyecek.
Şimdi ne yapmalıyım öyleyse? Zaten dünyada bir tane oğlu var. Hazreti İsmail. Hacer'le, o da Mekke'de. Henüz İshak peygamber Filistin'de doğmamış. Sare'den daha sonra İshak peygamber doğuyor biliyorsunuz. Ama o daha sonra, kurban olayından sonra. Hazreti İbrahim aleyhisselam 3. günde rüyayı görünce eşine, Sare annemize diyecek ki ben Allah'ın bana verdiği evladı kurban etmek üzere Mekke'ye gidiyorum. Çıkacak ve Mekke'ye gelecek. 10 yıl geçmiştir aradan, belki daha fazla. Hazreti İbrahim aleyhisselam bu zaman süresinde Hacer ne yapmıştır? İsmail nasıl büyümüştür? Zaman zaman gelmiş. Belki 6 ayda bir, belki senede bir defa gelmiş, ziyaret etmiş ama sonuçta kadın bir başına, zaten nikahlısı. Nikah devam ediyor Hazreti İbrahim'le Hacer'in nikahı. Hazreti İbrahim eşini hiç boşamamış, getirip bırakmış Mekke'ye ama nikah devam ediyor. Dolayısıyla kadın bir başına bu çocuğu hangi meşakkatlerle, hangi zorluklarla büyütmüş. Düşünebiliyor musunuz? Diyecek ki Hacer'e, Allah bana oğlumu kurban etmemi istedi. Diyecek ki İsmail'e, oğluna, oğlum ben rüyamda seni Allah yoluna kurban ettiğimi gördüm. Bu söylüyor. Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor bu cümle. İsmail peygambere oğlum dedi, Allah bana seni yoluna kurban ettiğimi gösterdi. Sen ne dersin buna? Hazreti İsmail aleyhisselam bu olay karşısında 10 yaşındaki bir çocuğun, 12 yaşındaki bir çocuğun teslimiyeti, Allah'a olan bağlılığı, Allah'ın emrine olan itaati, tarih durdukça, insanlık yaşadıkça dünyaya büyük bir ibret vesikası olarak teslimiyetin, itaatin, Allah'ın emrine boyun büküşün ölümsüz resmini gösteriyordu. Baba diyordu, Allah'ın sana emrettiğini yap. Allah'ın senden istediği, sana yap dediğini yap. Beni teslim olanlardan bulacaksın. Allah'ın emrine boyun bükenlerden olacağım. Allah bizlere bu itaati, bu teslimiyeti hepimize nasip eylesin. Kestiğimiz kurbanlar Allah kabul eylesin. Neyin delilidir? Her kestiğiniz kurban O gün İbrahim ve İsmail'i yaşamaktır evinizde. Hazreti İbrahim Aleyhisselam olup en sevdiğinizden vazgeçmektir. Hazreti İbrahim Aleyhisselam çocuğunun bu teslimiyetini görünce annesi kocasının peygamber olduğunu biliyor. Hazreti İbrahim'in, Hacer bir Müslüman, iman etmiş. Hem kocası Hazreti İbrahim onun hem de peygamberi. Peygamberlerse Allah'ın emri üzerine hareket ederler. Dolayısıyla Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın eşi Hacer annemiz, o da itaatin anne boyutuyla en büyük teslimiyetini gösterecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.